Evet arkadaşlar, büyük gizemimize geçtik. Büyük teorimiz. Thanos ölmedi, görüyorsunuz geri dönmüş. Bu sızdırılan bir video arkadaşlar. <laughs> Thanos öldün mü ölmedin mi lan? Öldün mü ölmedin mi? Elinde de çatal tutmuş. <laughs> Evet, sızdırılan video arkadaşlar. İzliyoruz. Merhabalar arkadaşlar, Oyun Camiası kanalına hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ben Hasan. Bugün arkadaşlar başlıktan görmüş olduğunuz üzere Squid Games teorilerini tartışacağız arkadaşlar bu videoda. Güzel videolar hazırladım arkadaşlar, güzel gizemler buldum. Umarım bu teorileri seversiniz. Bunlar teori tabii ki de arkadaşlar. Ee, üçüncü sezonda gerçekleşecek mi bilemiyorum tam olarak ama bence gerçekleşmesi muhtemelen e, teoriler bunlar arkadaşlar. Videomuza geçmeden arkadaşlar bebek arkasını dönmeden abone olup like atabilir misin? Süren başladı.
이후에 움직임이 감지되면 탈락입니다.
üç, iki, bir.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Şimdi çok uzatmadan videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk teorimize geçtik. Thanos öldü mü? Gerçekten öldü mü teorisi. <laughs> Thanos'un ölüp ölmediğini görmedik arkadaşlar. Hatırlarsanız e, tuvaletten dört tane tabut çıktı. Ve Thanos'un tabutunu görmedik. Yani Thanos ölmemiş olabilir gerçekten. Ama çok kan kaybetti ya. Hani ölmüş de olabilir ya. Çok arada kaldığım bir teori arkadaşlar bu. İzleyelim.
이백삼십 번 선수는 아직 살아있습니다.
<laughs> Oyuncu yaşıyor diyor. <laughs> Tabii ki de bu yapay zekayla yapılmış arkadaşlar. Bu e, yalan bir görüntü yani, fake.
이 선수는 매우 가치가 있습니다. 브이아이피들은 이 선수를 좋아하고 게임에서 이 참가자가 나오는 것을 좋아합니다.
Ölmediğini falan söylüyorlar. Evet. Onu hastaneye mi kaldırıyorlar?
그를 의사에게 데려 회복되면
<laughs> Ya böyle bir şey olması çok zor arkadaşlar. İmkansız diyebilirim ya. <laughs> Nasıl bak hastaneye götürüyorlar. Böyle bir teori var.
다음 게임에 투입하세요.
Çok konuşuluyor internet üzerinde hatta.
최근 선수들이 우리 조직에 반란을 일으킨 결과.
Bak bak ameliyata alıyorlar hatta onu. <laughs> Evet arkadaşlar, birinci teorimiz buydu. Thanos sizce yaşıyor mu? Yorumlarda buluşalım. Arkadaşlar bu, bu tarz videoların çoğu fake.
Preparations for the next game will begin.
Çoğu fake arkadaşlar ama izliyoruz yani.
Leave us alone.
Bak bak bu içeri gelmiş. <laughs> Hepsi yapay zekadan hazırlanıyor.
Player fifty-six.
Yapay zekadan hazırlandı o kadar belli ki arkadaşlar, baksanıza suratlarına. Böyle Squid Games karakteri mi olur? <laughs> Çoğu fake görüntü arkadaşlar ve size bunlara inanıyorsunuz abi, yok. Bak aday yanmış, bunlar kaçıyor. Böyle bir şekilde olabilir mi? Sonu olabilir arkadaşlar ama bence oyun bitmeyecek yani. Ben öyle düşünüyorum. Üçüncü sezonda oyun komple bitmeyecek. Hala devam ettirecekler bence Squid Games'i. Çünkü çok izleniyor. Bitirmezler yani. Fake görüntü ama baksana. <laughs> Oğlum nasıl bir yapay zeka? Çok... <laughs> Thanos. Thanos'un tipine bakın. Oğlum bu nedir ya? <laughs> Ölmemiş aslında. Geri dönüyor. En çok merak ettiğim oyun Jack and Jill arkadaşlar. Umarım güzeldir. Çünkü arkadaşlar çok az bir teori var hakkında. Bakalım neymiş ya. Çok merak ediyorum bunu. Bakın Thanos yaşıyor. Hala bu teori var arkadaşlar. Oğlum yaşarsa var ya şok olurum bak. Bunu net size söyleyeyim. <laughs> Ama yaşama ihtimali de var arkadaşlar. Çünkü dört tane tabut çıktı lan sadece. Hani filmi izleyenler muhakkak görmüştür. dört tabut çıktı ve e, arkadaşlar şeyi görmedik. E, ne diyorlar? Thanos'un tabutunu görmedik yani. Ölmemiş olma ihtimali çok yüksek o yüzden. Evet. Koridorlarda artık böyle gezecekler. Böyle bir spoiler da var. <laughs> Oğlum bu da fake bir görüntü bu arada. <laughs> Artık koridorda böyle gezecek. <laughs> Bebek. Elinde sopayla. <laughs> Evet. Oyuncu sıfır sıfır bir geri döndü. <laughs> dört yüz elli altı. Jack and Jill oyunda kaçıyor. Arkadaşlar dört yüz elli altı elenecek diye bir söylenti de var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Elendiğini söylüyorlar. Yani elendi derken oyundan çıkarıldı. Diğer oyunlarda olmayacak. Umarım olur ama arkadaşlar. Çünkü olmazsa o biraz sıkıcı olabilir ya. Çünkü dört yüz elli altı sayesinde falan izliyoruz ya. Olup olmadığını göreceğiz. <laughs> Kaçıyor burada. Thanos öldün mü ölmedin mi lan? Öldün mü ölmedin mi? Elde de çatal tutmuş. <laughs> Ya oğlum bir çatal yüzünden ölme ya. <laughs> Bu ne oğlum? Frontman'e bak. <laughs> Abi bu yapay zeka çok tehlikeli. Arkadaşlar yapay zeka hazırlıyorlar bu videoları, görüyor musunuz? Bu nedir abi? Evet arkadaşlar büyük gizemimize geçtik. Büyük teorimiz. Thanos ölmedi, görüyorsunuz geri dönmüş. Bu sızdırılan bir video arkadaşlar. <laughs> Sızdırıldı bu video. Lan nasıl sızdırdınız? Nasıl geri dönmüş görüyor musun? Sinirli bir şekilde o YouTuber'a saldıracak. Evet, sızdırılan video arkadaşlar. İzliyoruz. Thanos burada konuşuyor arkadaşlar. Ben ölmedim falan diyor. Sızdırılan bu video bu arada. <laughs> Şimdi ben böyle diyorum da inananlar çıkar ha. Şimdi arkadaşlar ben bulduğum gizemlere geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar iki yüz kırk altı ölmedi. Göreceksiniz. Yani bu benim bulduğum bir gizem. Ben yaşadığını düşünüyorum. Yani bu kız onu öldürmedi. Bir şekilde e, onu kurtardı. Onu nasıl kurtardı? Onu fazla iyi çözemedim ama e, ölmediğini düşünüyorum ben. Bu da bir teori tabii ki de. Diğer teorimize geçelim. Diğer teorimiz arkadaşlar üç yüz seksen sekiz adlı oyuncunun V I P olduğu gerçeği var. Bu kesinlikle bir V I P oyuncu arkadaşlar. Çünkü yeşil ışık kırmızı ışıkta bu adamı hiç görmedik.
Yani İzleyenler muhakkak fark etmiştir bence. Bu adam yok. Sen neredesin abi? Yeşil ışık, kırmızı ışıkta sen yoksun, yok. Neredesin? O yüzden kesinlikle bir V I P oyuncu bu. O yüzden zaten e, isyanda yardım etmedi. Kaçtı korkak gibi. Bir de erkeksin lan. Püh sana. V I P oyuncuymuş bu arkadaşlar. Bu da bir ajan. O yüzden. Evet arkadaşlar, son teorimiz de bu arkadaş. Bu da bir korkak bir arkadaşımızdı. Bunun da V I P olduğunu söyleyenler var. Buna pek emin değilim ama V I P oyuncu olduğu söyleniyor. Tıpkı üç yüz seksen sekiz gibi. Abi yaşayıp göreceğiz. Yaşayıp göreceğiz. Evet arkadaşlar, son bir oyun gizemi vereceğim size. Google'a Squid Games yazarsanız eğer, burada arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere bir kart çıkıyor. O karta tıklayınca Squid Games oyunu oynuyorsunuz. <laughs> Evet, Squid Games oyunu oynayalım. Bitirebilecek miyim? Dur. Tamam. Böyle bir eğlenceli bir oyun var arkadaşlar. Size göstermek istedim. Bitirebilecek miyim? Bitireyim, görün arkadaşlar sonunu. Tamam. Durdum abim. Devam. Hadi dört yüz elli altı. Hadi oğlum, seni bekleyeceğiz. Sonunu göstermek istiyorum size. Hadi hadi. Hadi hadi beyler. Elem, elenmeyeceğiz. Elenmeyeceğiz. Ben niye susuyorum abi? <laughs> Geriyor bayon. Aa, gidin benden sonra kazanın arkadaşlar. Hadi hadi reis hadi. Az kaldı, hepinizi kurtaracağım. Aa, çizgide kaldı lan o. Geçtik. Hadi geçin. Aa, son kişi elendi. Hayır. Hayır. Aga be. Son kişi elemeseydi iyiydi. Evet, böyle bir kazanma ekranı geliyor. Bu muydu yani? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım teorilerimi beğenmişsinizdir. Gülüp eğlendik arkadaşlar. Üçüncü sezonda ne olup bittiğini göreceğiz. Üçüncü sezon hakkında da e, bir video gelecek arkadaşlar Bilgi Camiası'na. Öyle düşünüyoruz. Artık gelir mi gelmez mi karar vereceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Eğlenceyle kalın. Bay bay.